Alo abi, nasılsın? <laughs> Teşekkür ediyorum, ben de iyiyim. Yok yok abi, virüsten değil, bankaya para çekmeye gidiyorum. Bir türlü maskeyi de yüzüme oturtamadım şöyle. Yok be abi, benim param yok. Bankada benim ne param olacak? İşler kesat biliyorsun. Evlere çıkamıyoruz. Herkes evinde. Evleri soyamıyoruz artık. Dışarıya çıkan üç beş memur, üç beş emekçi. E onlar da soyan soymuş be abi, bir de biz soymayalım. O yüzden ben de hesapladım. Banka soymaya karar verdim abi. Para çekeceğim derken yani <laughs> kendi paramı çekmeyeceğim abi, anlayacağın. Evet. Gidelim mi beraber? Abi yakalansak ne olacak be, gözünü sevdiğim. Ben hesapladım. Bankaya para yatırınca altı yıl üç ay veriyorlar. Eğer bankayı soyarken yakalanırsak alacağımız cezanın yatarı bile yok. Gözünü sevdiğim abi. Kader mahkumu oluyoruz biz ya. Çıkalım mı beraber, gidelim mi? Ne demek düşüneceğim abi ya? Gözünü seveyim, düşünme. Düşünürsen bu ülkede üç yıl bir ay on beş günden başlıyor. Tamam. Alıyorum ben seni kapının önünden. Tamam mı? Trilyoner olacağız abi. Gözünü sevdiğim, Marmaris'te birer yazlık alırız. Abi sarayı nasıl alalım? O kadar çalamayız biz, gözünü sevdiğim. Hadi gel. Tamam mı? Ben kapının önüne gelince seni çaldıracağım. Beraber kader mahkumu olacağız. Anlaştık mı? Ama unutma. Ne diyeceğiz yakalanınca? Rabbim bizi affetsin. Haydi gel, günah işleme özgürlüğümüzü kullanmaya gidelim.